16 Temmuz 2025. Bahçedeki gelişmeler. Domatesler büyüyor sürekli ama fazla meyve vermiyorlar gibi. Bunları budamak lazım büyük bir ihtimal ama şurada birkaç meyve var. Şöyle bak, şurada görünce. Şu arada birkaç tane domates var. Daha meyve yok. Salatalıkların bir kısmını yedi fareler. Devam etmediler gibi. Yani bilmiyorum, birkaçını kurtardık gibi ama yine de giriyorlar içeri. Şuradakilerin durumu da farklı değil. Bunlar da bildiğim boya gittiler ama daha bir meyve bir şey fazla görünmüyor. Şu dışarıda olanlar başta yenmişti. Tekrar hayata döndüler. Burada ama şey var, köstebek var. Toprak kalkmış. Şurayı köstebek girmiş. Daha hiç şu kapalı olan yerlere girmemişler de şurada toprak kalkmış. Buraya köstebek girmiş. Bunları suladım. Saksıdakiler. Bak şurada da belli oluyor biraz. Köstebeğin gezdiği burayı. Şurada bamya var. Yani şuradaki mısır aynı şekilde. Burada da köstebeğin kaldırdığı yerler belli toprakta şurada. Kaldırmış biraz bir kısmı. Şuraları falan şey yapmış. Bunlar domatesler. Çeri domatesi vermeye devam ediyor. Bir tane daha yiyeyim. Göz hakkı diyerekten. Hı. Biberler de büyümekte. Onu yiyorlar ama. Büyüyünce yiyorlar. Şurada tere var, yeşillik. Bunlar daha düzenli yapılabilirse ne belki. Tereyi yemiyorlar mesela. Her yere tere mi diksem acaba? Biberlerin bir kısmını daha yemişler. Biraz germeye çalıştım. Şu biberin başında mesela meyvesi var. Şuraya bakınca hemen. Burada da çıkmakta bir tane. Şuradaki mısırlar büyüyor. Domatesler susuz kalmış, onları suladım. Kuşkonmaz çıkmadı gibi ama bilmiyorum artık. Burada bir şeyler oluyor. Yani devam ediyoruz. Güneşi batırırken burada.